Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan önceki peygamberler lokal görevlerle vazifeli olarak gönderiliyor. Bir kasabaya, bir şehre, bir coğrafyaya. Cenab-ı Hak o bağlamda buyuruyor ki biz herhangi bir kariyeye, bir bölgeye bir peygamber gönderdiğimiz zaman illa ahadna ehleha bil be'sai ve darra, orada yaşayanlara bir kısım darlıklar, sıkıntılar, meşakkatler veririz. Leallehum yattarraun, ola ki tazarru ve niyazla Allah karşısında tevazuyla küçülerek ona yönelirler, ondan niyazla talepte bulunurlar. O yüzden Cenab-ı Hak bir kısım meşakkatler, sıkıntılar, elemler veriyor ki kul yerini bilsin, mevkiini bilsin, makamını bilsin. Allah Teala karşısında kulluğunu izhar etsin, itiraf etsin ve izhar etsin. Acziyetini, kulluğunu, muhtaç olduğunu. Dolayısıyla burada kariye halklarına, belde halklarına da o tazarru kıvamına tekrar ulaşabilirler diye böyle bir şans vererek tabir caizse onlara bir kısım sıkıntılar, meşakkatler yaşatıyor Cenab-ı Hak. ثُمَّ بَدَّلْنَا مَكَانَ السَّيِّئَةِ الْحَسَنَةِ. Sonra o topluma verdiğimiz seyyiyeyi hasene ile değiştirdik. Onlara sıkıntı verdik, önce meşakkat verdik. Efendim daha sonra onlara o meşakkati kaldırdık, bir ferahlık verdik, bir genişlik verdik. Hatta afev, öyle bir hale geldiler ki azgınlıkta, taşkınlıkta ileri gitmeye başladılar. Bu tabir çok enteresan. Hatta afav ve kalu, taşkınlıkta ileri gittikten sonra şöyle demeye başladılar. Kad messe messe âbâena darrâ'u ve's-sarrâ. Bizden öncekilere, bizim abayı ecdadımıza da darlık da bolluk da dokunmuştu. Rahat hayatta yaşadılar, sıkıntı da gördüler. Yani bunlar hayatın normal, olağan işleridir. Bu defa böyle bir psikolojiye girdiler. Bu Allah'tandır ve imtihan içindir demeyip bizden evvelkiler de oldu bu. Bu dünyanın hali böyledir. Bir darlık, bir bolluk, bir öyle bir böyle. Allah'tan bağımsız bir tarih okuması, bir sosyoloji okuması yapmaya başladılar. فَأَخَذْنَاهُ بَغْتَةً. Bunun üzerine biz onları ansızın yakaladık. وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ. Hissetmeyecekleri biçimde, hissetmedikleri bir anda, beklemedikleri bir hengamda biz onları yakaladık. Demek ki başımıza gelen ahvali Cenab-ı Hak'tan bilmedikçe bu Allah'tan bağımsız ve müstahni okuma biçimi, o psikoloji, o ruh hali sağlıklı bir şey değil. Yaşadığımız her halin Cenab-ı Hak'la irtibatını kurmalı, Cenab-ı Hak'tan gelen bir mesaj olduğunu hissetmeli. Bu ruh halini de muhafaza etmeli.